Merhaba arkadaşlar. Bir kez daha özel bir video için geri döndük. Sevgili Galatasaray'ımızla ilgili tüm taze haberleri getiriyoruz. Haberlere dalmadan önce kanala abone olmayı unutmayın ve takımı desteklemek için o beğeniyi bırakın. Böylece kulübümüzün heyecan verici hiçbir detayını kaçırmazsınız. Galatasaray, bu sezon gösterdiği üstün performansla sadece Türk futbolunun değil, Avrupa'nın dev kulüplerinin dikkatini de üzerine çekti. Sarı Kırmızılılar, futbolcularının gösterdiği başarılarla büyük bir ivme kazandı. Ancak bu başarı beraberinde bir tehdit getiriyor. Takımın en önemli oyuncularından biri olan Davinson Sanchez, gösterdiği olağanüstü performansla Avrupa'nın büyük kulüplerinin radarına girmiş durumda. Real Madrid, savunma hattındaki eksiklikleri gidermek için Galatasaray'ın Kolombiyalı yıldızına yönelmiş durumda. Ancelotti'nin Sanchez'i kadrosunda görmek istemesi, Galatasaray için büyük bir tehdit oluşturuyor ve bu transferin önündeki engeller, kulüp yönetimi için zorlu bir sınav olabilir. Sanchez, Galatasaray formasıyla sadece Süper Lig'de değil, Avrupa arenasında da adından sıkça söz ettirdi. Güçlü fiziği, hava toplarındaki hakimiyeti ve top kesme becerisiyle savunmadaki liderliğini her maçta gösterdi. Özellikle Avrupa Ligi'nde sergilediği etkileyici performans, Avrupa kulüplerinin ilgisini artırdı. Sanchez'in oyun tarzı, Real Madrid gibi kulüplerin ihtiyaç duyduğu özellikleri taşıyor. Ancelotti'nin savunma hattındaki eksiklikleri gidermek amacıyla Sanchez'i istediği belirtiliyor. Eder Militao'nun sezonu kapatması ve David Alaba'nın sakatlık durumunun devam etmesi nedeniyle Real Madrid'in transfer planları Galatasaray'ı ve Sanchez'in geleceğini doğrudan etkileyecek. Real Madrid'in ilgisi Galatasaray için büyük bir tehlike anlamına geliyor. Kulüp, bu sezonki performansını sürdürmek için önemli isimlerini kaybetmek istemiyor. Sanchez, takımın savunma hattının belkemiği haline gelmişken, bu tarz bir teklif, Galatasaray yönetimini ciddi şekilde zorlayacak. Özellikle, hem Süper Lig hem de Avrupa Ligi'ndeki maçlarda gösterdiği istikrarlı performans, Sanchez'in değerini daha da artırdı. Real Madrid'in bu transferi ciddi şekilde talep etmesi, Sarı Kırmızılıların devreye girmesi gereken bir dönemi işaret ediyor. Galatasaray yönetimi, Sanchez'i kaybetmeme konusunda nasıl bir strateji izleyecek? Sanchez'in Galatasaray'daki durumu, kulübün transfer stratejisi açısından önemli bir dönüm noktası olabilir. Galatasaray yönetimi, tecrübeli oyuncusunu kaybetmek istemediği için, Real Madrid'in yapacağı olası tekliflere karşı güçlü bir duruş sergilemek zorunda. Bu süreç, sadece Galatasaray için değil, aynı zamanda Süper Lig için de büyük bir öneme sahip. Eğer Sanchez, Galatasaray'dan ayrılırsa, kulübün savunma hattında büyük bir boşluk oluşacaktır. Bu da takımın hem yerel hem de uluslararası başarı şansını doğrudan etkileyebilir.
Ancak, Galatasaray'ın Sanchez'i tutmak için izleyeceği yol, kulübün geleceği ve uluslararası rekabet gücü açısından kritik bir karar olacak. Sonuç olarak, Davinson Sanchez'in Galatasaray'daki geleceği, sadece futbolculuk kariyerini değil, aynı zamanda kulübün geleceğini de şekillendirecek. Real Madrid'in ilgisi, Galatasaray'ı transfer döneminde zor bir duruma sokacak gibi görünüyor. Yönetim, bu süreçte nasıl bir strateji izleyecek? Sanchez'in takımdan ayrılma ihtimali, Sarı Kırmızılılar için büyük bir kayıp anlamına gelirken, kulübün savunma hattındaki eksikliklerin nasıl giderileceği de merakla bekleniyor. Galatasaray'ın, bu dev kulübe karşı nasıl bir tavır alacağı, önümüzdeki günlerde futbol dünyasında konuşulacak en sıcak konu olacak. Galatasaray, Palmeiras'tan Estêvão'yu kadrosuna katmak için ciddi bir hamle yapmaya hazırlanıyor. Son dönemde Brezilya futbolunun en parlantes yıldızlarından biri haline gelen Estêvão, gösterdiği müthiş performansla birçok büyük kulübün dikkatini çekti. Sağ kanat ve orta saha mevkilerinde etkili olan oyuncu, özellikle son maçlarda attığı muazzam goller ve yaptığı asistlerle adından sıkça söz ettiriyor. Gerçekten de Galatasaray, genç yeteneği kadrosuna katmak için büyük bir plan yapıyor mu? Bu transferin gerçekleşmesi halinde, Sarı Kırmızılı kulübün güçlenmesi ve rekabet gücünü arttırması kesin gibi görünüyor. Palmeiras'ta kazandığı şampiyonluklar ve sergilediği olağanüstü futbol ile adını duyuran Estêvão, Galatasaray için önemli bir hedef haline geldi. Kulübün bu transferi gerçekleştirme arzusunun ardında, oyuncunun hem yerel hem de uluslararası düzeydeki başarısı yatıyor. Özellikle hızlı ve teknik futbolu, Okan Buruk'un oyun sistemine mükemmel uyum sağlıyor. Estêvão'nun Galatasaray'a katılması, sadece takımın hücum gücünü artırmakla kalmayacak, aynı zamanda kulübün geleceği için de büyük bir adım olabilir. Şu an için resmi bir açıklama olmasa da, bu olası transferin nasıl şekilleneceği futbolseverler tarafından büyük bir merakla bekleniyor. Estêvão, hem hızı hem de teknik becerileriyle dikkat çeken bir oyuncu olarak Galatasaray'ın hücum hattına büyük katkı sağlayabilecek bir yetenek. Sağ kanatta gösterdiği mükemmel performans ve oyun görüşü, onu yalnızca hücumda etkili kılmakla kalmıyor, aynı zamanda takımın oyun temposunu da yönlendirmesini sağlıyor. Okan Buruk'un Estêvão'yu Galatasaray'a kazandırma kararı, oyuncunun potansiyelinin ve oyun stilinin, Buruk'un oyun felsefesiyle mükemmel bir uyum içinde olduğunu gösteriyor. Genç yetenek, top sürme yeteneği, çalımlarındaki başarısı ve rakip defansları zor durumda bırakma becerisiyle Sarı Kırmızılıların saldırgan oyununu güçlendirebilir. Buruk'un Estêvão'yu kadroya dahil etme kararı, Galatasaray için sadece mevcut sezonun değil, gelecekteki başarıları açısından da kritik bir hamle olabilir. Bu taahhüdün bir parçası olun. İlerlemeden önce beğeninizi bırakın ve takımımızla ilgili özel güncellemelerden hiçbirini kaçırmamanızı sağlamak için kanala abone olun. Daha fazla haberle devam ediyoruz.
Estêvão, Palmeiras formasıyla son iki sezonda gösterdiği olağanüstü performansla dikkatleri üzerine çekti. iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda Copa do Brasil ve Campeonato Brasileiro gibi prestijli turnuvalarda şampiyonluklar kazanan genç yetenek, oyun zekası, hız ve teknik becerisiyle adından söz ettirdi. Özellikle hücumda gösterdiği etkinlikle hem yerel hem de uluslararası arenada büyük takımların ilgisini kazandı. Galatasaray'a transferi, hem Estêvão'nun kariyerine hem de sarı kırmızılılar için önemli bir güç katabilir. Genç oyuncunun hızı ve oyun görüşü, Galatasaray'ın hücumunu canlandırabilir ve Okan Buruk'un oyun sistemine büyük uyum sağlayabilir. Estêvão'nun takıma katılması, Galatasaray'ın Süper Lig'deki rekabet gücünü artırarak kulübün uzun vadeli hedeflerine de katkı sağlayacaktır. Galatasaray taraftarları, Estêvão'nun sarı kırmızılı renklere katılması durumunda neler bekliyor? Palmeiras'tan gelen bu genç yetenek, son yıllarda gösterdiği performansla tüm futbolseverlerin dikkatini çekti. Galatasaray'a katıldığında, hücum hattını güçlendirecek mi yoksa sadece potansiyelini mi sergileyecek? Estêvão'nun oyun tarzı, Okan Buruk'un felsefesiyle mükemmel uyum sağlarsa, takımın en önemli oyuncularından biri olabilir. Ancak, bu transferin ardından nasıl bir etki yaratacağı, özellikle genç oyuncunun Galatasaray forması altında neler yapabileceği büyük bir merak konusu. Taraftarlar, Estêvão'nun gelişimini nasıl değerlendiriyor? Onun teknik becerisi ve hızı, Galatasaray'ın hücumunu dönüştürebilir mi? Süper Lig'deki güçlü rakiplere karşı Galatasaray'ın oyununu nasıl etkiler? Estêvão'nun takımda nasıl bir etki yaratacağı, sadece bu sezon için değil, kulübün geleceği açısından da büyük bir öneme sahip. Genç oyuncunun, Galatasaray'a katıldıktan sonra nasıl bir performans sergilemesini bekliyorsunuz? Bu transfer gerçekleşirse, hem kulüp hem de taraftarlar için heyecan verici bir döneme adım atılmış olacak. Galatasaray'ı her gün güncellemektedir. Şimdi abone olun ve özel haberleri almaya devam edin. Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın, katılımınız Galatasaray için önemlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.